Yaşadığınız en saçma olay neydi? Çocukluğumdan beri Ayşe ve Elif adında çok yakın iki arkadaşım vardı. Birbirimizle çok iyi anlaşırdık ve iyi birer arkadaş grubuyduk. Bir gün yine favori mekanımızda buluştuk. O gün Elif, erkek arkadaşı olan Murat'ı da yanımıza davet etmişti. Hesap geldiğinde her zamanki gibi hesabı paylaşırız diye düşündüm. Ancak bu kez Ayşe tek ödeme alalım dedi. Önce cömertlik yaptığını sandım ama o anda Ayşe ve Elif Murat'a dönüp hesabı sen ödeyeceksin dediler ve gülerek dışarı çıktılar. Murat'la birlikte şaşkınlık içinde öylece kaldık. Hesap 4000 lira geldi. Murat'ta sadece 2000, bende ise toplam 1000 lira vardı. Kızlara ne yapıyorsunuz siz diye mesaj attım. Onlar da bana o bir erkek, tabii ki hesabı onun ödemesi lazım. Erkekler kadınlara prenses gibi davranmalı dediler ve bunu söylerken gayet ciddiydiler. Bizi öylece ortada bırakıp gittiler. Babamı aradım ve olanları anlattım. O bile onların tarafını tuttu. Şok olmuştum. Durumu garsona anlattım. Sağ olsun bizi tanıyordu ve anlayış gösterdi. Amcamı aradım. Hemen bana para gönderdi ve gelip bizi aldı. Hesabı Murat'la birlikte ödedik. Murat'tan da arkadaşlarımın yaptığı hareket için özür diledim. Bir gün sonra Elif bana ne yaptınız? Murat hesabı ödedi mi? Diye sordu. Ben de onlara hayır birlikte ödedik deyince hem o hem babam bana kızdı. O an gruptan ayrıldım ve ikisini de engelledim. Murat da aynısını yaptı. Şimdi birlikte çok yakın iki arkadaşız ve asıl gerçek dostluk böyle bir şeymiş.